Şifo Mehmet'i Beşiktaş orta sahalarıyla kıyaslıyoruz. Mehmet Özdilek mi, Tabata mı?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi, Oğuzhan Özyakup mu?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi, Delgado mu?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi?
Bana soruyla gel, soru.
Mehmet Özdilek mi, Guti mi?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi, Ricardinho mu?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi, Manuel Fernandes mi?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi, Yusuf Şimşek mi?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi, Simao mu?
Mehmet Özdilek.
Mehmet Özdilek mi, Tümer Metin mi?
Mehmet Özdilek canım.
Mehmet Özdilek mi, Rafa Silva mı?
Burada dururum.
<laughs> Aynı.
Aynı. Aynı.
Mehmet Özdilek mi, Sergen Yalçın mı?
Ona da iki kalp bırakayım.